Konya'daki hekimler 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Selçuklu Kongre Merkezi'nde bir araya geldi. Her dönem hekimlerin verdiği emeklere dikkat çekilen programda onlara teşekkür edildi.
Pandemilerde, depremlerde halkın sağlığı için canla başla çalışırken, kurtardığımız her can için tarifsiz bir huzur ve mutluluk yaşayan, kaybettikleri için de, kaybettiklerinin ardından da usulca gözyaşı dökenler yine bizleriz.
Hekimlerin Sesi Topluluğu Türk Halk Müziği konseri verdi. Konser katılımcılardan büyük alkış aldı.
Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı telli kurşun yarası.